Şimdi size çok az kişinin bildiği ama gerçekten hayatınızda büyük bir fark yaratabilecek bir konudan bahsedeceğim. İlla örnek isterseniz farklı alanlarda, farklı kişiler için olabilecek birkaç örnek vereyim. Şimdi senden çok kısa ama etkili bir şey isteyeceğim. Sadece 5 dakikanı ayırman yeterli. Boşa kürek çekiyormuşum gibi hissetmekten artık vazgeçebilirsiniz. Herkese merhaba. Birçoğumuz aslında çok fazla çaba sarf ediyor, çok fazla emek harcıyoruz ama sanki ilerleme kat edemiyormuş gibi, bir yere varamıyormuş gibi hissediyoruz. Bunun sebebi aslında tanımlı net bir hedefimizin olmaması. Çünkü insanı da yelkenli bir tekneye benzetebiliriz. Eğer sizin bir rotanız yoksa istediği kadar güçlü bir rüzgar olsun sadece savrulur durursunuz. Peki şu an senin gerçekten bir hedefin var mı? Kısa vadede, orta vadede, uzun vadede nereye ulaşmayı istiyorsun? Bu videoda sadece hedef koymanın neden önemli olduğundan bahsetmeyeceğim. Nasıl koyulacağını, yapılan hataları, gerçek hayattan hikayeleri ve atacağın adımları anlatacağım. Hatta üstüne çoğu kişinin bilmediği bir tüyodan bahsedeceğim ve bu tüyo gerçekten hayatınızı değiştirebilir. Hazırsanız başlayalım. Şimdi öncelikle hedef koymak neden bu kadar önemli? Çünkü insan zihni amaçsız kaldığında dağılıyor. Hedefin olduğunda zihnin kendini toparlıyor, önceliklerini biliyorsun. Hedef öncelikle motivasyon kaynağıdır. Zamanı, parayı, enerjiyi verimli kullanmanı sağlar. Sana yön duygusu verir ve bu yönde ilerlediğin sürece de gelişimini görmeni sağlar. Mesela bu konuda Montaigne'in çok güzel bir sözü var. Hedefsiz gemiye hiçbir rüzgar yardım edemez. Yani çalışkan olabilirsin, disiplinli olabilirsin ama eğer bir hedefin yoksa bu gücünü boşa harcarsın. Hedef sadece hayalini kurmak değil, yazmak, ölçmek, takip etmek, uygulamak. Ve işte tam bu noktada smart hedefler devreye giriyor. Bir hedefin smart bir hedef olması için neler gerekiyor? Spesifik olması, ölçülebilir olması, ulaşılabilir olması, gerçekçi olması ve zamanlı olması. Yani daha fazla kitap okuyacağım demenin çok bir anlamı yok aslında. Ama ayda 2 tane kitap okuyacağım demek daha net ve takip edilebilir bir hedef. Şu ikisini her zaman karıştırıyoruz. Hayal ve hedef. Hayal başka, hedef başka. Ama bu ikisi genelde karışıyor. Mesela hayal, bir gün zengin olmak istiyorum. Hedef, aylık gelirimin %20'sini yatırımlarda kullanıp bir yılın sonunda acil durum fonu için gerekli olan tutara ulaşmayı hedefliyorum. Hayal pasif bir düşüncedir. Güzeldir, ilham vericidir ama harekete geçirmez. Hedef ise adım attırır. Hayalini hedefe dönüştürmek için yapman gereken ilk şey ne zaman, nasıl ve ne kadar sorularına cevap bulmak. Peki hedef koyarken nelere dikkat etmek gerekir? Birincisi hedefinizi yazın. Çünkü kafada tutulan hedef her zaman unutulur. O yüzden zaten demiyor muyuz söz uçar yazı kalır diye. O yüzden hedefinizi yazarak başlayabilirsiniz. İkincisi parçalara bölün. Yani genelde büyük hedefler koyuyoruz ama bu büyük hedefler genelde insanın gözünü korkutur ve belki de motivasyon kaybına sebep olabilir. O yüzden küçük küçük ara hedefler de koyun. En azından gelişmenizi de takip ederek zamanla o ana hedefinize ulaşabilirsiniz. Üçüncüsü ölçülebilir hedef koymak. Çünkü sağlıklı olmak istiyorum çok da ölçülebilir bir hedef değil ama haftada 3 gün spor yapacağım demek mesela ölçülebilir bir hedef olabilir. Bir diğer dikkat edilmesi gereken konu da takip etmek. İster defter, kağıt, kalem kullanın, isterseniz telefonunuza kaydedin ama ne olursa olsun takip edip ilerlemenizi görün. Son olarak da gerçekçi ama cesur olun. Kendinizi zorlayın ama çok da uçmayın. Çünkü imkansız hedef motivasyon düşürür.
Peki bu alanda en çok yaptığımız hatalar neler? Çünkü çoğumuzun aşağı yukarı belli hataları oluyor. Birincisi başkasının hedefini koymak. Onun hedefi onun hayatı için geçerli. Senin hedefin senin hayatına özgü olmalı. İkincisi hedefi düşünmek, güzel bir hedef tasarlamak ama bunu yazmamak. Çünkü illaki onu bir süre sonra unutuyorsunuz. Üçüncüsü aşırı genel olmak. Mutlu olmak istiyorum, başarılı olmak istiyorum gibi soyut ifadeler pek bir anlam ifade etmeyecektir. Son olarak da zamansız bırakmak. Evet, bir şeyi istiyorsunuz, hedefliyorsunuz ama ne zaman? Şunu unutmayın, eğer sizin kendi hedefleriniz yoksa sadece başkalarının kendi hedeflerine ulaşmasına yardımcı olursunuz. Peki hedef koyduğunuzda ne olur? Net bir hedef koyduğunuzda gerçekten gözle görülür bir değişim başlar. Daha odaklı hissedersin, zaman yönetimin gelişir, ben ne yapıyorum sorusu azalır, ilerlemeni görürsün. Küçük başarılar sana özgüven verir ve bu da seni yeni hedeflere götürür. Yani sadece hedef koymak bile zincirleme pozitif bir etki yaratacaktır size. Şimdi biraz da gerçek hayattan bazı örneklerden bahsedelim. Mesela SpaceX'in Mars'a insan göndermek gibi çılgınca bir hedefi var. Ama bunu parçalara bölüyorlar. Önce roketi yörüngeye çıkar, sonra inişi başarılı şekilde yap, sonra insanlı test yap vesaire vesaire. Mesela Cristiano Ronaldo her yıl başında yeni hedefler koyuyor. Evet, belki çok yetenekli ama hedef ve disiplinle birleştiğinde buralara geldiğini kendisi söylüyor zaten. Michael Phelps olimpiyatlardan tam 4 yıl önce hedeflerini yazılı şekilde kağıda yazıp aynasının kenarına asıyor. Ve her sabah uyandığında yüzünü yıkarken o hedeflere bakıyor. Şunu söyleyebilirim, hepimizin hayatında böyle bulanık, sisli gibi gözüken alanlar var. Ama bu alanlar üzerine belli net hedefler koyduğumuzda oranın aslında daha berraklaştığını, yolun daha açıldığını hissediyoruz. Bunu yapın, mutlaka hissedeceksiniz. Hedef belirlerken en önemli şeylerden birisi de zamanlama. Çünkü her hedefin gerçekleşme süresi birbirinden farklıdır. Bunu netleştirmek için hedefleri 3 gruba ayırabiliriz. Kısa vadeli, orta vadeli ve uzun vadeli. Şimdi bu üçüne kısaca sırayla bir bakalım. Mesela kısa vadeli hedeflere bir günle bir ay arası diyebiliriz. Bunlar hemen bugün ya da bu ay içerisinde gerçekleştirebileceğin ve seni motive edecek küçük adımlar. Haftada 3 gün spor yapmak olabilir. Bu ay 2 kitap okumak olabilir. Ya da bu ay gelir gider tablomu hazırlayacağım da olabilir. Kısa vadeli hedefler seni düzenli tutar. Hızlı sonuçlar almanı sağlar ve seni motive eder. Orta vadeli hedefler için de bir ayla bir yıl arasındaki hedefler diyebiliriz. Bu hedefler kısa vadeli alışkanlıkların birleşmesiyle oluşur. İstikrar gerektirir ama sonuçları daha büyük sonuçlar olacaktır. Bunlara birçok farklı örnek verebiliriz. Mesela X tutarında bir birikim yapmak olabilir. Belki online bir eğitim ya da belli bir kursa gidip belli bir sertifika almak olabilir. 12 kitap okumak olabilir. Belki 10 kilo vermek olabilir. Bunlar sizin kendi hayatınıza ekleyebileceğiniz farklı eklentiler olabilir ama bu orta vadeli hedefler size bir istikamet verecek. Bu hedefler bizlerin kişisel gelişiminde, belki kariyerinde, belki yatırımlarında gözle görülür değişimler sağlar. Uzun vadeli hedefleri de bir yılın üzerindeki hedefler olarak sınıflandırabiliriz. Artık burada hayatım nasıl bir şey olsun sorusunun cevabını veriyoruz. Bu hedefler daha büyük, daha vizyoner ama doğru adımlarla da gerçekten ulaşılabilir hedeflerdir. Kendi işini kurmak ve geçimini buradan sağlamak olabilir. Belki X tutarda bir portföye sahip olmak olabilir. Yurt dışında yaşamak ya da uzaktan çalışmaya başlamak olabilir. Ev sahibi olmak ya da farklı bir şehirde yaşamaya başlamak olabilir. Belki SGK emekliliğini beklemeden erken emeklilik de olabilir. Uzun vadeli hedefler aslında bizlerin büyük resmi görmesini sağlıyor. Bunlar bizi motive eden ve yaşam vizyonumuzu netleştiren hedefler. Kısaca özetlemem gerekirse kısa vadeli hedefler bizi bugün de tutar. Orta vadeli hedefler gelişime zorlar. Uzun vadeli hedefler ise yön verir. Eğer gerçek bir değişim istiyorsan bu üç farklı seviyeyi de düşünerek bunlara uygun hedefler koymalısın. Çünkü sadece uzun vadeyi planlarsan bugün ne yapacağını bilemezsin. Sadece bugüne odaklanırsan da büyük resmi kaçırırsın. O yüzden iyi hedefler zincir gibi olmalıdır ve her biri birbirini tamamlayarak ilerlemelidir. Şimdi size çok az kişinin bildiği ama gerçekten hayatınızda büyük bir fark yaratabilecek bir konudan bahsedeceğim. Beyniniz siz uyurken bile çalışmaya devam ediyor. Ve özellikle uyumadan önce düşündüğünüz son konu gece boyunca beyninizin odaklandığı alan oluyor. Yani eğer yatmadan önce korkularınızı, endişelerinizi düşünerek uyursanız beyniniz o stresle baş etmeye çalışıyor. Ama eğer hedeflerinizi düşünerek uyursanız beyniniz arka planda o hedefe ulaşmak için yollar bulmaya çalışıyor. Tıpkı bilgisayarınızda bir dosyayı indirmeye başlayıp sabah hazır olması gibi bir şey. Bu yüzden size çok önemli bir önerim var. Her gece uyumadan önce mesela dişlerinizi fırçalamaya gittiğinizde vesaire aynanın karşısında kendinize hedeflerinizi yüksek sesle söyleyin. Sadece bunu yapın. Aynada yüzünüze bakıp bu hedeflerinizi kendi kendinize söyleyin. Bırakın beyniniz sizin için bedava çalışan bir işçi olsun ve sabaha kadar bu konularda ne gibi çözümler üretebileceğini, ne gibi yollar olabileceğini düşünüp çözmeye çalışsın. Siz uyurken o çalışsın, bağlantılar kursun, fikirler üretsin, yollar açsın. Çünkü beyninizin gücünü hafife almayın. Siz yeter ki ona bir yön verin, o bir şekilde çözümünü bulmaya çalışır. Peki uyumadan önce kendinize neler söylemelisiniz? Bunu genel böyle soyut motivasyon cümleleriyle geçiştirmeyin. Çünkü beynimiz netlik seviyor. Smart hedefler koyun. Yani hedefleriniz spesifik, ölçülebilir, ulaşılabilir, gerçekçi ve zamanlı olsun. İlla örnek isterseniz farklı alanlarda, farklı kişiler için olabilecek birkaç örnek vereyim. Bunlardan biri mutlaka size de dokunacaktır. Mesela bir öğrenci için bu dönem 4 üzerinden en az 3,5 ortalama tutturacağım. Ve bunun için her hafta 3 gün 2 saat ders çalışacağım olabilir. Yeni iş kurmak isteyen biri için önümüzdeki 3 ay içinde şahıs şirketimi kuracağım. Her hafta 2 saatimi iş planıma, 2 saatimi pazar araştırmasına ayıracağım olabilir. Çocuğu olan bir ebeveyn için her gün en az 1 saatimi çocuğumla kaliteli vakit geçirerek değerlendireceğim olabilir. Burada çocuğunuzun yaşına göre bu kaliteli vakiti farklı şekillerde doldurabilirsiniz. Finansal hedefi olan biri için de her ay en az işte 10 bin, 20 bin, 30 bin bütçeniz neyse ona göre bir birikim yapacağım. Bu birikimleri yatırımda kullanacağım ve bir yılın sonunda da acil durum fonum için gerekli olan tutara ulaşacağım olabilir. Spor ve sağlık hedefi olan biri için 3 ayda 5 kilo vereceğim. Bunun için de her hafta 3 gün 45 dakika yürüyüş yapacağım olabilir. Kişisel gelişim hedefi olan biri için bu yıl yıl sonuna kadar 24 tane kitap okuyacağım.
Bunun için de her gün yatmadan önce en az yarım saat kitap okuyacağım olabilir. Bu arada bu yatmadan önce kitap okuma konusu eğer uyku probleminiz varsa çok etkili olabilir. Onu da ek bilgi olarak paylaşayım. Şimdi senden çok kısa ama etkili bir şey isteyeceğim. Sadece 5 dakikanı ayırman yeterli. Bu videodan sonra çok ufak bir egzersiz yapacağız. Bir tane bir aylık hedef yaz, bir tane bir yıllık hedef yaz, bir tane de 5 yıllık hedef yaz. Her hedefin altına da sadece şu sorunun cevabıyla alakalı bir tane cümle yaz. Bu hedef için atacağım ilk adım ne? Mesela ilk hedef bir ay boyunca her gün günde 10.000 adım atacağım olabilir. Bu hedefle alakalı atacağınız ilk adımda telefonumda adım sayar uygulamasını aktif hale getiriyorum olabilir. Bu egzersizin amacı muhteşem hedefler koymak değil. Ama başlamak, beyninize bir yön göstermek ve ilk adımı atmaktan korkmamayı öğrenmek. İstersen deftere yaz, istersen telefonuna not al. Ama mutlaka yazın. Çünkü yazılan hedef artık gerçekten bir adımdır. Hatta isterseniz yorumlara da yazabilirsiniz hedeflerinizi. Oradan da takip edebiliriz. Gece yatmadan önce o aynaya bak ve kendi smart hedefini kendine söyle. Yüksek sesle, kararlı bir şekilde, işte utanmadan, sıkılmadan, sanki kendine söz veriyormuşsun gibi. Bırak beynin sabaha kadar senin için çözüm düşünsün. Hayatta ya bir planın vardır ya da başkalarının planlarına dahil edilirsin. Hedef koymak, hayatına sahip çıkmak, kendine bir söz vermektir. O yüzden hedefinizi belirleyin, hayatınıza bir yön çizin. Yönünüz belli olduğu sürece mutlaka o yolda bir ilerleme kat edeceksiniz. Boşa kürek çekiyormuşum gibi hissetmekten artık vazgeçebilirsiniz. Artık biraz da ilerlemenin tadını çıkarabilirsiniz. Hızlı ya da yavaş fark etmez. Her adım sizi hedefinize yaklaştıracaktır. Düşünsenize, karnınız aç, yemek yemeye gitmek istiyorsunuz. Arabanız var, araba kullanmayı biliyorsunuz, yakıtınız var, paranız var. Ama bir hedefiniz olmadığında boş boş etrafta dolanıp durursunuz. Hala da karnınız aç olmaya devam eder. İşte hayatta bazen tam olarak böyle. Yeteneklerin var, kaynakların var, enerjin var ama hedefin yoksa etrafta boş boş dolanıp durursunuz. Ve bu sadece bir zaman kaybı değildir aslında. Aynı zamanda bir potansiyel kaybıdır da. Peki sizin hedefiniz ne? Gerçekten aşağıya yazın. Hedef koyduğun halde ilerleyemiyorsan nedenini konuşalım. Belki motivasyon eksiği, belki planlama hatası ama hep birlikte çözüm üretmeye çalışalım. Eğer bu video size iyi geldiyse bir arkadaşınıza daha gönderebilirsiniz. Belki ona da iyi gelir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp kanala abone olursanız da mutlu olurum. Ama lütfen şu 3 H'yi unutmayın. Hayal et, hedef koy, harekete geç. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.